İngilizce nasıl uluslararası bilim dili oldu? Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten ilginç bir konudan bahsedeceğiz. İngilizce nasıl oldu da bilim dünyasının ortak dili haline geldi? Bir düşünün, Newton meşhur kitabı Principia Mathematica'yı Latince yazmıştı. Einstein ilk çalışmalarını Almanca kaleme aldı. Marie Curie'nin araştırmaları Fransızca yayınlandı. Ama bugün baktığımızda matematik, fizik, kimya, biyoloji, tıp, coğrafya. Neredeyse tüm bilim dallarında iletişim İngilizce olarak gerçekleşiyor. Peki bu nasıl oldu? Neden başka bir dil değil de İngilizce? Ve daha da önemlisi, gelecekte bu durum değişebilir mi? Belki de bir gün bilim insanları İngilizce yerine Çince mi konuşmak zorunda kalacak? Hadi birlikte keşfedelim. Geçmişte bilimin ortak dili neydi? Bugün bilim dünyasında İngilizcenin hakimiyetinden bahsediyoruz ama aslında bu her zaman böyle değildi. on beşinci yüzyıldan on yedinci yüzyıla kadar bilim insanları çalışmalarını çoğunlukla Latince yazıyordu. Hatta o dönemde bilimle ilgileniyorsanız Latince bilmek neredeyse zorunluydu. Peki neden Latince? Çünkü Latince ölü bir dildi. Yani hiçbir ülkenin ana dili değildi. Bu yüzden zaman içinde değişime uğramıyordu. Böylece uluslararası bir standart oluşturuyordu. Ama on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda bilim ilerledikçe Latince de yavaş yavaş gözden düşmeye başladı. Çünkü her ülke kendi dilinde bilim yapmaya başladı. Fransızca, Almanca ve İngilizce bilim dünyasında en çok kullanılan diller haline geldi. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın ortalarında bu üç dil bilimin ana dilleri olarak kabul edildi. Ama sonrasında işler değişti. İngilizce nasıl hakim oldu? Burada iki önemli olay devreye giriyor. Önce Dünya Savaşı ve iki. Dünya Savaşı. Bir. Dünya Savaşı'ndan sonra Almanca büyük bir darbe aldı. bir. İngiltere, Fransa ve A B D gibi ülkeler bilimsel kuruluşlarında Alman bilim insanlarına pek yer vermek istemediler. iki. bin dokuz yüz otuzlarda Nazi Almanyası döneminde birçok bilim insanı ülkelerini terk etmek zorunda kaldı. iki. Nereye gittiler dersiniz? Küratçı A B D ve İngiltere'ye. üç T. üç. Dünya Savaşı sırasında A B D bilimde ve teknolojide büyük bir atılım yaptı. üç. Özellikle nükleer fizik, tıp ve mühendislik gibi alanlarda lider konuma geldi. dört. bin dokuz yüz elliler ve altmışlarda bilim dünyası artık iki büyük dile bölünmüştü: İngilizce ve Rusça. beş. Ama bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldı ve Rusça geriye düştü. beş. A B D'nin bilimdeki etkisi arttıkça İngilizce kesin olarak bilim dili haline geldi. Bugün baktığımızda dünyadaki bilimsel makalelerin percent'ini İngilizce olarak yayınlanıyor. Hatta İngilizce konuşulmayan ülkelerde bile akademik yayınlar çoğunlukla İngilizce yazılıyor. Çünkü bilim dünyasında söz sahibi olmak için İngilizce bilmek neredeyse şart. İngilizcenin bilim dili olmasının avantajları ve dezavantajları. Peki bu durum iyi mi, kötü mü? Avantajlar. bir. Ortak bir dil sayesinde bilim insanları daha kolay iletişim kurabiliyor. iki. Makaleler, araştırmalar ve akademik kaynaklar tek bir dilde olduğu için bilgiye ulaşmak kolaylaşıyor. üç. Standartlaşma sağlanıyor. üç.
Böylece herkes aynı dili konuşuyor ve terminoloji karışıklığı yaşanmıyor. Dezavantajlar. bir. Ana dili İngilizce olmayan bilim insanları önce dil öğrenmek zorunda kalıyor. iki. İngilizce yazılmış makalelerde bazen anlam kaymaları yaşanabiliyor. üç. Dil engeli yüzünden bazı ülkelerde bilimsel çalışmalar geri planda kalabiliyor. Peki gelecekte bilimin dili değişebilir mi? Şimdi asıl soru şu. yüz yıl sonra bilim insanları hala İngilizce mi konuşacak yoksa yeni bir dil mi öne çıkacak? Bugün Çin, bilimsel makale üretiminde A B D'yi geçmiş durumda. Eğer bu trend devam ederse, belki de gelecek yüzyılda bilim dili Çince olabilir. Tıpkı iki yüz yıl önce Latince'nin yerini İngilizcenin alması gibi, belki de bir gün İngilizcenin yerini Çince alacak. Ama şimdilik bilim dünyasında yer edinmek istiyorsanız, İngilizce bilmek hala en büyük avantajlardan biri. Bu videoda İngilizcenin bilim dünyasındaki yükselişini ve olası gelecek senaryolarını inceledik. Eğer hoşunuza gittiyse abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizce gelecekte bilimin dili ne olacak? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım.